Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu 9. sınıf matematik ders kitabı ile dersimize devam ediyoruz. Sayfa 149, 13. uygulamadayız arkadaşlar. Denklem ve eşitsizliklerin çözümünde kullanılan stratejiler. Birazcık büyütelim. Aşağıda verilen problemleri inceleyerek soruları cevaplayınız. Yağmur suları iki farklı parkta bulunan A ve B depolarında toplanarak güneşli havalarda çimlerin sulanması amacıyla kullanılmaktadır. A ve B depoları tamamen dolu iken sulama sistemi çalıştırılmış ve depolardaki su tükenene kadar sulamaya devam edilmiştir. Sulama sırasında birim zamanda kullanılan su miktarları sabittir. A ve B depolarında kalan su miktarı zamana bağlı olarak sırasıyla uygun aralıklarla tanımlı f ve g fonksiyonları ile ifade edilmiştir. Bana zaten f ve de g fonksiyonunu vermiş arkadaşlar. Fx fonksiyonu 38,4 eksi 1,2x, gx fonksiyonu 30,4 eksi 0,8x. Birinci problemde demiş ki A ve B depolarında başlangıçta kaç litre su olduğunu ve depolardaki suyun tükendiği zamanı bulunuz demiş. İkinci problemde demiş ki depolarda kalan su miktarları birbirine eşit olduğunda kalan su miktarını ve eşitlenme zamanını bulunuz. Birinci soruda arkadaşlar matematik yazılımından nasıl grafiklerini çizebileceğini söylemiş. 2'ye geldim. F ve G fonksiyonlarının grafikleri birinci problemin çözümü için nasıl kullanılabilir? Fikirlerinizi sınıf arkadaşlarınızla paylaşınız. Şimdi ben buraya bir tane grafik çizmeye çalışıyorum. Bakın arkadaşlar. Diyorum ki şunu alalım. Bu benim A depomun yani F grafiğim olsun. Bu da benim G grafiğim olsun. G arkadaşlar 30,4'ten başlıyordu. Bu ise 38,4'ten başlıyor. Burası bizim y eksenimiz, burası bizim x eksenimiz. Peki arkadaşlar bunların x eksenlerini kestiği noktayı nasıl bulacağız? Geliyoruz. Her iki denklemi de arkadaşlar sıfıra eşitliyoruz. Yani ilk önce 38,4 eksi 1,2x eşittir 0 dedim. Burayı karşıya gönderdim. 38,4 eşittir 1,2x oldu. Ben arkadaşlar 38,4'ü 1,2'ye böldüğüm zaman x değerimi 32 olarak buluyorum.
Yani burası x eksenini 32 noktasında kesiyor. Şöyle birazcık düzgün yazalım. Burası x eksenini 32'de kesiyor. Aynı işlemi g fonksiyonu için yapıyorum arkadaşlar. 30,4 eksi 0,8x, pardon şurası yanlış oldu. 0,8x eşittir 0. Bunu karşıya gönderdiğimde benim x değerim arkadaşlar buradan 38 gelmesi lazım. Bir daha bir kontrol edelim. Evet, burası 38 olarak geliyor. Yani gx fonksiyonumda x eksenini 38 noktasında kesiyor. Yani şöyle söylüyoruz. Birinci problemin çözümünde, birinci problemde depolardaki suyun tükendiği zamanı istediği için A deposundaki su arkadaşlar 32. saatte tükenecek. B deposundaki su ise 38. saatte tükenecek. Birinci problemi fonksiyonların cebirsel temsilinden yararlanarak nasıl çözebilirsiniz? Çözüm stratejilerinizi açıklayınız. Az önce yaptığımız işlemleri yapacağız arkadaşlar. Yani fx fonksiyonunu sıfıra eşitleyeceğiz. Fx fonksiyonu 38,4 eksi 1,2x'i burayı sıfıra eşitlediğimizde x değerinin 32 saate denk geldiğini görmüştük. G'yi de eşitliyoruz arkadaşlar. G de 30,4 eksi 0,8x eşittir 0 diyoruz. Buradan da x değerinin arkadaşlar 38 saat olarak geleceğini görüyoruz. Yani cebirsel olarak da bu şekilde buluruz. Burada matematik yazılımı yardımıyla yapmanız gereken bir etkinliği vermiş. 5. soruya geldim. F ve G fonksiyonlarına ait grafiklerin eksenleri kestiği noktalardan yararlanarak birinci problemi nasıl çözebilirsiniz? Arkadaşlar, birinci problemde bana saat kaçta bittiğini sorduğu için diyorum ki bu denklemin sıfırı, yani x eksenini kestiği noktayı bulmam yeterli olur. X eksenini kestiği nokta benim cevabım. Cevap diyelim. Birinci problemin çözümünde kullandığınız yöntemleri karşılaştırarak çözümlerinizi doğrulayınız. Zaten arkadaşlar ikisi de aynı cevabı veriyor. Yani grafik üzerinden veya cebirsel olarak da yapabiliriz. Sonuçta grafik üzerinden çözmeye çalıştığımızda da cebirselden yararlanıyoruz.
Oluşturduğunuz genellemeyi sözel, cebirsel ve grafiksel olarak doğrulayınız demiş arkadaşlar. Yukarıda bir soru kaldı mı? Evet, burada bir soru varmış. Birinci problemin çözümünde kullandığınız yöntemleri doğrusal fonksiyon içeren farklı problem durumları için nasıl kullanabilirsiniz? Genellemenizi oluşturunuz. Ben buraya bir tane fonksiyon söylüyorum. Bu fonksiyonum 100 eksi 5x olsun. Arkadaşlar, bu fonksiyonun sabiti 100. Sabiti arkadaşlar bizim y eksenini kestiğimiz nokta oluyor. Y eksenini 100 noktasında kesiyormuş. Ardından burayı sıfıra eşitleyerek, yani buranın arkadaşlar kökünü bularak biz x eksenini kestiği noktayı da bulmuş oluruz. X'in katsayısı eksi 5 olduğu için bu fonksiyonun hakkında beşer beşer azalıyor yorumunu da yapabiliriz. 9. soruya geldim. İkinci problemi fonksiyonların cebirsel temsillerinden yararlanarak nasıl çözebilirsiniz? Çözüm stratejilerinizi açıklayarak problemi çözünüz demiş. Arkadaşlar ikinci problem neydi? Depolarda kalan su miktarları birbirine eşit olduğunda kalan su miktarlarını ve de eşitlenme zamanını bulmamızı istemişti. Bunu bulabilmek için bize verilen iki denklemi eşitlememiz gerekiyor. Bize verilen denklemler neydi peki? 38,4 eksi 1,2x eşittir. Diğer denklemde 30,4 eksi 0,8x. Bu ikisini eşitleyerek bulabiliriz. Bunu buraya, bunu buraya attığımda arkadaşlar ortaya nasıl bir denklem çıkıyor? 8 eşittir 0,4x çıkıyor. Benim buradan x değerim 20 olarak geliyor. Yani arkadaşlar 20. saatte bunların içerisinde kalan su miktarı eşit olmuş oluyor diyebiliriz. 10. soruda yine matematik yazılımı ile ilgili bir soru var. 11. soruda demiş ki f ve g fonksiyonlarına ait grafiklerin kesim noktalarından yararlanarak ikinci problemi nasıl çözebilirsiniz? Çözüm stratejinizi açıklayarak problemi dökünüz. Arkadaşlar yukarıda çizmiştik. Şuraya bir daha çizmeye çalışalım fonksiyonu. Şöyle kısaca bir çizmeye çalışalım. Burası arkadaşlar 30,4'tü. Burası 38,4'tü. Zaten bizden istediği yer burası. Burayı arkadaşlar az önce yaptığımız gibi cebirsel olarak birbirlerine eşitleyerek bulabiliriz diyoruz.
İkinci problemin çözümünde kullandığınız yöntemleri karşılaştırarak çözümleri doğrulayınız demiş. İkisinde de arkadaşlar aslında cebirsel ifadeyi kullanmıştık ve ikisinde de 20. saat olarak bulmuştuk. İkinci problemin çözümünde kullandığınız yöntemleri doğrusal fonksiyon içeren farklı problem durumları için nasıl kullanabilirsiniz? Genellemenizi oluşturunuz. Arkadaşlar ben buraya iki tane farklı fonksiyon veriyorum. Birincisi 60 artı 3x olsun. İkincisi de 80 eksi x olsun. Eğer bize problemin içeriğinde bunların ne zaman eşitleneceğini, ne zaman yan yana geleceğini, ne zaman denk olacağını soruyorsa yapacağımız tek şey bize verilen bu iki problemi eşitleyip x değerini yani kökünü bulmak. Eksi x'i karşıya, 60'ı buraya attım. 4x'im 20 oldu. X değerim 5 olur. Dedik arkadaşlar. Böylelikle videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayınız.